Merhaba Abiye abla.
Erman'a baktıysan Erman işe gitti Zehracığım.
Yok ben...
Ah, yok ben. Yok sen ne? Mesaiden önce birlikte buluşup bir yerlerde kahvaltı edecektiniz, öyle değil mi?
Hiç olur mu öyle şey Abiye abla?
Senin bu kadar ekstra large oluşuna da tebrik koyuyorum ayrıca. Gelip sevgilinizi evden almalar, beraber bisikletten el ele dolaşmalar filan. Erman'a da bravo. En azından bu konuda çağdaşlaşmış.
Ya ne alakası var Allah aşkına Abiye abla? Yani ne bisikletle el ele dolaşması?
Yok yok. Ben neyin neyle alakası olduğunu çok iyi anladım. Sen buraya niye geldin? Benimle konuşmaya. Bana ne diyeceksin? Abiye Hanım lütfen aradan kaçırın, Erman'ı bana bırakın.
Nasıl?
Defol git evimden, bak senin seviyene iniyorum. Defol git evimden, ben yuvamı kimselere yıktırtmam. Ben Erman'ımı tüm odunluğuna ve mallığına rağmen kimselere vermem. Veremem, durumum yok. Sana defol git dedim evimden, bu ne cüret, bu ne küstahlıktır yahu.
Abiye abla ne olur böyle şeyler söylemeyin. Benim Erman abiyle iş dışında aramda hiçbir ilgi alaka olamaz. O benim öz abim gibidir. Ben buraya sizin mektubunuzu vermeye geldim.
Mektubumuzu mu?
Evet, buyurun.
Gerçekten bize mektup mu göndermişler?
Yani aslında mektuptan çok faturaya benziyor. Öz Terminatör ilaçlama şirketinden gönderilmiş.
Aa, ben de mektup gönderdiler diye heyecanlandım. 2002 senesinden beri mektup gönderen yok da. En son 2002'nin Kurban Bayramı'nda Almanya'daki halamın kızından bir kartpostal aldıydık. Halen ta salondaki ünitede. Benim çeyizlik porsenellerimin yanında duruyor. Allah Allah. Bu ilaçlama şirketi bize neden fatura gönderdi ki? Allah, kampanyadan mı geçtiler? Erman öldürür hepsini. Karşımda sırıtma Zehra. Ben seni halen ta affetmedim. Bu ilaçlama şirketi neden bize fatura yolluyor ki? Bedavayaydı, promosyon vardı. Ne? 1500 lira mı? Kız bu 1500 lira mı? Vallahi Erman keser onları, öldürür. 1500 lira mı?
Abiye abla bu fatura sizin adınıza kesilmemiş ki.
Nasıl bizim adımıza kesilmemiş?
Adres doğru, sizin adresiniz.
Evet, çünkü burayı ilaçladılar.
Bu fatura Seval Toparlak adına kesilmiş.
Toparlak mı? Aa, bizim faturayı neden Seval'in adına kesiyorlar ki?
Parayı Seval Hanım ödemiş çünkü.
Nasıl? Aa, bizim evin bütün ilaçlama parasını Seval kendi kredi kartından ödemiş.
Seval Hanım neden böyle bir şey yapsın ki Abiye abla?
Çünkü beni seviyor. Çünkü beni çok seviyor. Canım benim ya. Ay ben ne kadar sevilesi, ne kadar insanın bağrına basası gelesi mükemmel bir insanım Zehra. Hiç şansın yok, boşuna uğraşıyorsun.
Ay ya Sevalcığım, ben fareden korkuyorum diyerekten yani bana sürpriz yapmaya, jest yapmaya çalışmış. FARECİLERİ BANA HEDİYE ETMİŞ.
İyi de böyle bir şeyi niye sizden gizli yapsın ki?
Ay Zehra, sen ne kadar salak bir kızmışsın. Yok ben artık Erman'ı senden kıskanmıyorum, lütfen rahat ol.
Allah razı olsun.
Kızım anlamadın mı halen ta? Yani beni sevdiği için bana sürpriz yapmış. Sürprizler nasıldır? Gizli gizli verilir biliyorsun. Ay insanın komşuları tarafından bu kadar sevilmesi mükemmel bir şey. Ay Sevalcığım ya, görüyor musun?
Abi abla isterseniz siz o faturayı bana verin. Ben onların posta kutusuna atayım onu.
Yok olmaz, ben bunu hatıra olarak saklayacağım. Bizim salondaki ünitede, çeyizlik porsenelerimin yanında. Hadi sana güle güle bakalım. Hoşça kal. Zehra gider, Abiye eve girer. Ay, ay. Allah'ım bu kadar büyük bir jestin altında kalmamalıyım. Ben de Seval'a sürpriz bir jest yapmalıyım. Düşün Abiye, düşün. Ne yaparsam Seval mutlu olur. Ay. Telsizleri var. Jacuzzileri var, mikrodalgalıları var. İşi yok. Buldum vallahi buldum. Ay kızın işi yok. Allah'ım ne kadar mutluyum. <laughs> Hemen kalkıp kendime espresso yapmalıyım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.